Merhaba arkadaşlar. Bir parabol sorumuz var. Şimdi burada şekildeki falezden diyor parabol şeklindeki yol izleyen bir taş atılmıştır. Taş yatayda 1 metre ilerlediğinde yerden yüksekliği 21 metre. Yatayda 25 yani yatayda 3 metre gittiğinde ise yüksekliği 25 metreye ulaşmıştır diyor. Taşın atıldığı yüksekliği soruyor. Arkadaşlar genelde bu tarz sorularda biz koordinat düzlemini çizip koordinat düzleminde bunu gösterirsek daha güzel oluyor. Şimdi taşın buradan atıldığını varsayalım ve taş şöyle parabolik bir yol izlemiş olsun. Şimdi taşın atıldığı noktaya ben K noktası dersem ve taş diyor ki yatayda 1 metre ilerlediğinde yüksekliği şurası 21 metre olacaktır. Ondan sonra taş yatayda 3 metre gittiğinde ise en yüksek noktası yani aslında parabolik bir yol izlediğinden dolayı tepe noktasına çıkacaktır diyor. Yani burası 25 metre olacaktır. Ben bu parabolün tepe noktasının koordinatlarını biliyorum. 3'e 25 olarak verilmiş bana. Parabolün tepe noktasının koordinatları verildiğinde denklemini biz şöyle yazarız. Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülünden yazarız. Nedir? Burada fx eşittir. Tabi şuraya k demeyelim. Kafanız karışmasın arkadaşlar. Buraya b noktası diyelim. Şimdi fx eşittir a çarpı x eksi 3'ün karesi artı 25 olacaktır. Şuradaki a ise verilen diğer bir noktadan bulabilirim. Yani 1'e 21 noktasından. 1'e 21 noktası ben x'e 1 y'ye 21 vereceğim. 21 eşittir a çarpı x'e 1 verirsem burası ne olacaktır? 4 olacaktır. Artı 25. 25'i sol tarafa atarsam eksi eksi 4 eşittir 4a'dan. Buradan da a eşittir eksi 1 olur. Yani parabolümüzün denklemi fx eşittir eksi x eksi 3'ün karesi artı 25 olacaktır. Taşın atıldığı yüksekliği ise yani şurayı ise arkadaşlar ben parabolde x'e 0 vererek bulabilirim. Yani x eşittir 0 için x eşittir 0 için aslında parabolü taşın atıldığı yükseklik f0'dır. O zaman eksi eksi 3'ün karesi artı 25 olacaktır. Burası 9 olur ama önünde eksi 9 var. Eksi var. Eksi 9 artı 25 ne olur? 16 olacaktır.